Buyurun.
Ben bir karşılayayım. Hoş geldin Haşmet Ağa.
Hoş bulduk.
Biz bir Adem'i göreceğiz.
Buyurun çıkalım.
Şş, Ferit. Ne oluyor oğlum? Yine yukarıda bir alengirli olaylar, bir dolaplar dönüyor.
Ne diyor Rasim işte?
Oğlum biz de biliyoruz bu işleri. Adam kaçırmalar, sorgular, sualler. Böyle civcivli civcivli işte.
Hadi işinize bakın Allah'ını seversen, civici falan diyorsun bir de ya.
Ya!
Abi bu ne? Kim yaptı bunu?
Vallahi ben de bilmiyorum aslanım. Burada olduğunu bizden başka bilen yok ki zaten.
Balaban biliyormuş demek ki.
Ferit, hemen kamera kayıtlarını kontrol et.
Ben de şu çalışanlarla konuşayım. Gören duyan var mı ya?
Herif gelmiş eliyle koymuş gibi bulmuş. Kimsenin ruhu duymadan.
Bu ihtiyar Balaban'ın arkasında biri olduğunu söyledi. Bir grup, bir şirket ya da bir devlet.
Belki de kendisinden bahsediyordur.
İşte benim de aklıma bu gelmedi değil. Belki de birlikte hareket ediyorlar. Belki de yıllar önce emri veren de odur.
Çok düşündüm Ali Rıza. Ama bir neden yok. Hiçbir neden bulamadım.
Halide? Kliniğe! Çabuk kliniğe! Bas bas bas! Haydi!
Ne oluyor ya? Anlamadım ki. Klinik falan bir şey dedi ama. Halide bir şey oldu?
Ben bakarım abi sen kal.
Anne.
Ay kızım.
Ne yapıyorsun burada?
Hiç öyle fotoğraflara bakıyordum gel.
Nasıl yok bir şey anne? Ağlıyorsun. Ne oldu? Anne. Sen nereye gittin bugün? Kiminle konuştun? Ha bir şey de anlatmıyorsun. Ne oldu yani?
Kızım niye habire sorup duruyorsun? Yok bir şey dedim ya.
Tamam.
Emine. Kusura bakma kızım. Biraz sinirlerim bozuktu. Sonra konuşuruz olur mu?
Tamam anneciğim. Ben sana ıhlamur yapayım.
Bergüzar Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Muzaffer. Var mı bir gelişme?
Balaban çoktan harekete geçmiş. Adem'i öldürmüş.
Hmm. Akıllıca. Saldırmadan önce ortalığı temizliyor. Başka?
Ali Rıza saldırıyı kaldırabilecek mi emin değilim. Belki destek gerekebilir.
Müdahale yok. Yalnız bırakalım. Bakalım üstesinden gelebilecek mi?
Nasıl isterseniz.
Ama yine de bir gözünüz üzerinde olsun.
Halide! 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 Halide iyi misin? İyi misin? Halide aç gözünü Halide. Halide. İyi misin? Halide. Halide. Oh, yaşıyor.
Ali Rıza.
Çok şükür.
Baba.
Buradayım kızım. Buradayım, geçti tamam. Buradayız.
Kafama vurdu galiba.
Kim yaptı bunu Halide?
Bilmiyorum. Arabama çarptı. Ben yardım etmek istedim ama... hepsi oyunmuş, hepsini planlamış.
Halide kim kızım? Bir isim var mı? İsim söyledi mi?
Ali Rıza'ya sor dedi. Her yerde beni arıyor dedi. Adı Balaban.
Abi, abi iyi misiniz ya? Ne oldu?
İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. İyiyiz.
Seda nerede?
Bilmiyorum, buradaydı ama gitmiş.
Nasıl, nereye gider ya?
Muhbir dedi. Seda muhbirmiş. Anlamadım.
Muhbir mi?
Muhbir mi? Nasıl, nasıl muhbir ya? Ha, Halide ablanın yanında hemşire işte kız, ne muhbiri?
İhtiyarın adamıymış. İhtiyarın muhbir kızlarından biri dedi. Öyle dedi ama ben anlamadım.
Tamam, tamam. Hadi eve geçelim. Sonra bakarız bunlara.
Abi.
Yavaş. Dur, dur oğlum.
Abi muhbir miymiş?
Sakin, sakin, sakin.
Ha? Doğru mu abi? Gerçekten muhbir miymiş?
Sakin ol, gel be.
Sen biliyor musun?
Sakin ol.
Ha?
Bilmiyorum, sakin ol.
Abi olmaz öyle bir şey. Ben inanmıyorum ha buna.
Mert.
Abi ben gideyim bulayım bu kızı.
Mert!
Ben inanmıyorum abi.
Balaban olduğuna emin misin?
Eminim. İfşa etti beni. İhtiyarın muhbiri dedi. Halide her şeyi biliyor artık. Duydu yani.
Ben bir şekilde halledeceğim. O nasıl?
İyi. Balaban ikimizi de bayılttı, engel olamadım. Uyandığımda da kaçmıştı zaten. Ben de Halide'yi öyle bırakıp kaçmak zorunda kaldım.
Sen bir süre ortada görünme. Balaban ortaya çıktığına göre savaş kapıda.
Umarım abimin bizi sattığını öğrenmemişsindir baba. İhanet ayısıyla gitmemişsindir.
Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Hadi kardeşim devam et. Devam et kardeşim, bir şey istemiyoruz. Lan yürü git.
Sakin ol Ersoylu, sakin ol. Sakin ol. Dostum ben.
Ne dostu? Benim dostum yanımda.